Konuklarla bir fotoğraf çekmeye devam edersiniz veya demeç falan verebilirsiniz. Ben ayrılıyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Bugün buradayız. Bizler yalnız bırakmadınız. Ben hepinize hoş geldin diyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Mazbatayı aldık bugün. Ama bunun yükü çok ağır. Bunun bilincindeyiz. Allah'ın izniyle Muğla'yı Kadem Vekilimle birlikte omuzlayacağız. Bundan şüpheniz olmasın. Tabii ki bizim sahada gördük, üçü çok bekliyorduk ama olmadı. Sandığa vatandaş giriyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama önümüzdeki bu seçimde inşallah açık ara bir farkla bitirip Cumhurbaşkanımızı bir 5 yıl daha Türkiye'nin önünü açacağız, ufkunu açacağız. Bunun için çalışacağız. Şurada kaldı bir hafta arkadaşlar. Bir hafta sonra da seçim gelecek. Ben bizlere verdiğiniz bugüne kadar destek için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet.
Ama bunu alabilmek için tabii 5 yıllık bir çalışma gerektiriyor. Önümüzdeki dönemde Yakup abimin dediği gibi biz Muğla için çok çalışmamız gerektiğini biliyoruz. Çok çalışacağız. Bu çalışmalarımızı da yaparken ben il başkanlığı dönemimde gerçekten siyasi parti farklılığı gözetmeksizin Muğla'nın faydasına, yararına her ne varsa onun için ciddi gayret sarf ettim. Bundan sonra da önceliğimiz Muğla olacak. Muğla'da yaşayan insanların huzur ve refahını artırmak için, sosyal imkanlarını artırmak için, Muğla'ya hizmet etmek için çok da parti farkı gözetmeksizin biz elimizden geleni bize yakıştığı şekilde yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki bu arada 28 Mayıs tarihinde yapılacak olan seçimler çok önemli. Sayın Cumhurbaşkanımızı öyle tartışmaya mahal vermeyecek bir seçim sonucuyla inşallah tekrar Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturtacağız ve ondan sonra da hep beraber onun önderliğinde biz de Yakup Vekilimle beraber Muğla için ne gerekiyorsa yapmaya devam edeceğiz. Biliyoruz ki Muğla coğrafyası çok geniş, nüfus çok geniş, ihtiyaçlarımız çok fazla ve bunun için maalesef 7 tane milletvekilinden yük ağırlıklı olarak İktidar Partisi'nin 2 milletvekilinin omuzlarında olacak. Biz bu bilinçle Çalışacağız ve Muğla'nın her bir köşesinin vekili olacağız. Yani seçildiğimiz ilçelerle sınırlı değiliz. Bizler Muğla milletvekilleriyiz. Hiç kimse sadece Seydikemer, Marmaris veya Muğla merkezle, Menteşe'yle bizi sınırlandırmasın. Bodrum'unda da olacağız, Fethiye'sinde de olacağız, Seydikemer'inde de olacağız, Datça'sında da olacağız. Muğla'nın her tarafına hizmet götürmek için el birliğiyle gece gündüz demeden çalışacağız. Ben bugünümüzü şereflendirdiğiniz için bu önemli asil günde, bizim için çok önemli olan, çok gerçekten saygın bir günde bizi yalnız bırakmayıp buraya kadar geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.